Merhaba, yeni bir kitap bloğuna hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki yazarımız Buket Uzuner ve onun tabiat dörtlemesi olan Su, Toprak, Hava ve Ateş isimli dörtlü kitabı. Bugün bu kitaplar üzerine sohbet edeceğiz ve kitaplar hakkında detaylı bilgileri vereceğim size. Tek tek kitaplar hakkında da konuşacağız bu arada. Öncelikli olarak bu dört kitap üzerine ve Buket Uzuner üzerine birazcık sohbet etmek istiyorum. Bu dört kitap bizim farklı coğrafyalarımızda ve farklı illerimizde geçen hem mitolojik hem tarihi hem oranın ekolojik problemlerini çok güzel dile getiren dört tane gerçekten zengin içerikli kitap. Yani elimde şu an bir hazine tutuyor olabilirim. Bu kitaplarımızda bizim değişmeyen dört tane karakterimiz var. Tabii ki farklı kitaplarda farklı karakterler de dahil oluyor ama değişmeyen dört karakterimiz var. Bunlardan ilk karakterimiz olan ve ana karakterimiz gazeteci Defne Kaman. Her şeye baş kaldıran, her şeyi eleştiren, yani tamam deyip oturmayan, ekolojik problemlere, kadın problemlerine ve daha birçok olaya çok fazla değinen ve onlar hakkında köşe yazıları yazan gazeteci. Sonra Umay Nine var. Umay Nine de Defne Kaman'ın anneannesi ve aynı zamanda bu kamlık, şamanlık geleneğini bizlere bütün detaylarıyla örneklendirerek anlatan kişi. Bir diğeri Komiser Ümit ve Av Semal. Bu dört karakterimiz olaylar nerede veya nasıl gelişirse gelişsin hiç değişmiyorlar. Bunun dışında ise bu dört karakterimiz özellikle Defne Kaman'la Umay Nine kamlık ya da şamanlık geleneğini birebir hayatlarına uyguladıkları için giyim tarzı olarak da eski Türk kültürünü çok fazla yansıtıyorlar bizlere ve bundan kaynaklı da bu dört kitabın mitoloji ile gerçeğin iç içe geçişini çok net bir şekilde gözler önüne serdiğini görebilirsiniz. Kitapta bir de Kutadgu Bilig'ten alıntılar var. Kutadgu Bilig de mutluluk bilgisi demek zaten. Orada gazeteci Defne Kaman'la arkadaşları bu şifreler üzerinden haberleşiyorlar. Kutadgu Bilig'ten alıntılarla. Bir diğeri de şu dört kitap için bize bir başlık söyle dersen modern bir Türkiye mitolojisi. Kitabı gerçekten en çekici kılan özellikle bu. Yani bizim eski kültürümüzle bu yeni kültürümüzün iç içe geçişini o kadar güzel anlatmış ki gerçek manada modern bir Türkiye mitolojisi diyebiliriz. Şimdi tek tek eser yorumlarına geçelim. İlk kitabımız Su. Bu kitapta gördüğünüz gibi kapakta motif olarak böyle deniz kızını andıran bir tane motif var. Bunun sebebi olayların İstanbul'da geçmesi ve ekolojik problemleri, özellikle İstanbul'daki su problemlerine çok fazla değinilmesinden kaynaklı. Defne Kaman İstanbul'da bir vapura biniyor ve arkasından hiçbir iz bırakmadan bir anda kayboluyor. O kaybolduktan bir gün sonra bir tane Yunus geliyor ve Defne'nin kaybolduğu yerde nöbet tutmaya başlıyor. Bu kitap dediğim gibi daha çok böyle ekolojik problemlere değinen bir kitap ve aynı zamanda kadın şiddetine de çok fazla değindiği için ekofeminizmin vücut bulmuş hali diyebiliriz. Bu kitapta bol bol Kutadgu Bilig alıntıları görebilirsiniz. Çünkü Defne Kaman'la arkadaşları bu şekilde haberleşiyorlar. Şifreli haberleşme dediğimiz. Ve bu kitapta alıntılar çok hoşuma gitti. Çünkü doğayla alakalı güzel alıntılar var. Bir de kitap okumayla ilgili çok güzel bir noktaya değinilmiş. Ben bu konuda kesinlikle Buket Uzuner'e katılıyorum. Şimdi size o alıntıları okuyacağım.
Birinci alıntımız. Midemiz ve cebimiz şiştikçe vicdanımız ve dünyamız fakirleşiyor. Şimdi ikinci alıntımız. Dünyanın herhangi bir yerinde ve herhangi bir yüzyılında 25 yıl kadar yaşamış biri cehennemin bu dünyada olduğunu artık öğrenmiş, İnsanlık tarihi boyunca insanın en büyük düşmanının yalnızca insan olduğunu da çoktan fark etmiş olmalıdır. Şimdi geldik en sevdiğim üçüncü alıntıya. Bu kitaplarla alakalı olan bir alıntı. Çok güzel bir noktaya değinmiş bence Buket Uzuner. İnsanın insana ettiği kötülüğün, kabalığın, ikiyüzlülüğün ve zorbalığın açtığı yaralara şifayı yine insanların yarattığı kurmaca karakterlerde arayan milyonlarca okur gibi semahat ve ümit de ideal dostluğu kitaplarda buluyordu. Gerçeklerinden kaçmak zorunda kalarak hayali insanlara sığınmak eşek şakası olmayacak kadar kara bir muziplik veya bir ironi şakası gibi görünse de maalesef gerçek buydu. Böyle çok güzel alıntıları var. Daha bir sürü alıntı var ama siz okuduğunuzda kendiniz zaten oraların altını çizersiniz ya da beğenir beğenmezseniz size göre değişiyor. İlk kitabımız için söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ikinci kitaba geçelim. Evet, ikinci kitabımız da Toprak kitabı. Bu kitabın kapağında da motif olarak gördüğünüz üzere geyik var. Geyik olmasının sebebi şu. Eski Türk mitolojisinde geyik dokunulmazlığı simgeliyor. Bizlerin topraktan geldiğimiz için aslında toprağın bir anne olduğunu, toprağa dokunulmaması gerektiğini anlatan çok güzel bir kitap bu ikinci kitap. Şimdi buradaki olaylar Çorum'da geçiyor. Çorum'da Defne Kaman antik bir gezideyken bir anda ortadan kayboluyor ve oraya o kaybolduktan sonra bir geyik geliyor ve geyik orada o bulunana kadar nöbet tutuyor. Çorum'da Hitit Krallığı'na ait kalıntılardan, oradaki antik eserlerden ve yazılı kayadan bol bol bahsedilmiş. Bu tarihi bilgilerin verilmesi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu kitapta bize daha çok böyle psikomitolojik bir okuma sunuyor. Ve bu kitapta bir diğer hani hoşuma giden olay da şuydu. Bu kitabın geçtiği, anlatıldığı o tarihi şeylerin hepsini görmüş olmak beni gerçekten bu kitaba daha çok çekti. Hani böyle ilkokulda da şey yaparız ya, bildiğimiz bir bilgiyi hoca sorunca mesela biz biliyoruz aslında ama böyle hemen atlıyoruz, hocam ben biliyorum falan. Kitapta da öyle oldum böyle. Buket Uzuner anlattıkça ben şey oldum. Aa ben biliyorum orayı evet falan oldum. Burada Hitit Kralı 1. Şipiluma <laughs> söylemekte çok zorlanıyorum. Ben o heykelin önünde bir fotoğraf çektirmiştim. Hatta şuralara bir yerlere de bırakırım. Ya onları falan görmüş olmam kitabı bana ayrı bir çekici kıldı. Tabii ki tarihi bilgilerin de verilmiş olması kitabı bizim için farklı bir konuma koyabiliyor yani. O yüzden bu kitabı da kesinlikle öneriyorum. Şimdi üçüncü kitabımıza geçelim. Üçüncü kitabımız da Hava. Kapakta da motif olarak kartal motifi var. Eski Türk mitolojisinde kartal özgürlüğü ve adaleti simgelediği için bu kitapta da bunu kullanmış Buket Uzuner. Bu kitaptaki olaylar Kayseri'de ve Nevşehir'de geçiyor. Konu olarak da daha çok nükleer enerjiye değinilmiş işte. Gazeteci Defne Kaman hatta bununla ilgili yazılar yazmış kendi köşesine.
Nükleer enerjiyle alakalı olduğu için benim gerçekten çok ilgimi çekti. Çünkü ben de radyoterapistim ve hani üniversitede sürekli radyasyon kazaları, radyasyondan korunma, radyasyonla alakalı hani olabilecek her şeyi sürekli çalıştığımız, işlediğimiz ve derslerde gördüğümüz için hani direkt aa evet ben bunları biliyorum falan oldu ve burada da değinilen konular çok hoşuma gitti. Radyasyon kazalarına çok fazla değinilmiş ki biliyorsunuz çok büyük felaketler yaşandı bu konuda maalesef ki. Bunlara değinilmiş olması benim gerçekten hoşuma gitti. Yani bilgilendirici. Bizim ülkemizde mesela nükleer bir santralimiz yok aslında. Ama ülkemizin Iğdır sınırında, Iğdır ve Ermenistan arasındaki bir sınırda nükleer santral var. Ve bu nükleer santrali Iğdır'dan görebiliyorsunuz bu arada. Hatta bundan 5-6 yıl önce daha doğrusu orada bir sızıntı olduğunu ve Iğdır'ın tam o sınırdaki köylerinde değişik mutasyonlu hayvanların doğduğu söyleniyordu. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bu tarz konular maalesef ki bizim ülkemizde etkiliyor. Burada da işte farklı yerlerde Çernobil'dir, Fukushima gibi yerlerde olan radyasyon kazalarına değinilmiş. Marie Curie ile Pierre Curie'ye bile değinilmiş yani bu kitapta. O yüzden gerçekten bilgi verici, genel kültürün dolu dolu olduğu bir kitap. Buradaki olayların Kayseri'de geçtiğini söylemiştim. Kayseri'de 13. yüzyılda hastaları müzikle tedavi eden ve dünyanın ilk tıp okullarını kuran Büyük Selçuklu sultanlarından Gevher Nesibe'den de bol bol bahsedilmiştir. Bu tarihi bilgilerin de içerilmesi tabii ki kitabı daha farklı, daha zengin kılıyor. Sizler de bu kitabı okuyabilirsiniz. Tam bir iklim kurgu kitabı diyebiliriz. Bu kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi dördüncü kitabımıza geçiyoruz ve Ateş. Bu kitapta da kapağında gördüğünüz gibi bir tane kanatlı at var. Bu kanatlı at Türk mitolojisindeki Tulpar'ın simgesi. Bu ata benzer başka atlar da var farklı mitolojilerde. Mesela Yunan mitolojisinde Pegasus var. Pegasus'u hatta herkes biliyordur. Belki Tulpar'ı bilmeyebilirsiniz. Bir diğer mitoloji olan Viking mitolojisinde ise Sleipnir var. Mesela bizler Pegasus'u biliyoruz ama Tulpar'ı bilmiyoruz. Hatta Buket Uzuner de kitapta birazcık bundan sitem ediyor yani Tulpar'ı bilmemize. Bu kitaptaki olaylar da Mardin'de geçiyor ve o Mezopotamya'nın kültürünü, yaşayışını, oradaki farklı kültürlerin iç içe geçişini bize o kadar güzel bir dille anlatıyor ki gerçekten bu kitabı okuduğum zaman, daha doğrusu bu seriyi okuduğum zaman Ateş daha çıkmamıştı. Ateş'in Mardin'de geçtiğinden işte Mezopotamya topraklarını anlattığını söylemişti Buket Hoca. O kadar heyecanla bu kitabı bekledim ki gerçekten bir an önce gelsin de okuyayım diye. Çünkü o toprakların farklı bir havası var, böyle mistik bir havası var ve bilmiyorum çok ilgi çekici geliyor bana. Bu kitapta da oralardan bahsedilmiş, oradaki tarihi yerlerden bahsedilmiş. Mesela burada Darülzaferan Manastırı'ndan bahsedilmiş, isminin nereden geldiğine ve onu önemli kılan sebeplerin ne olduğuna falan değinilmiş. 15. yüzyılda bu manastırın çevresinde safran bitkisi yetişmeye başlıyor. Safranın Süryanicesi de zafaran demekmiş. Daha sonra ismi Darül Zafaran Manastırı yani Safran Manastırı olarak değiştirilmiş ve burada ilk matbaanın kurulmuş olması da bu manastırı daha önemli kılıyor.
Bir diğeri ise Buket Uzuner bu kitapta bir yerde şöyle bir cümle geçiriyor. 21. yüzyılın ateşi iklim felaketleri diye. Dediğim gibi bu dört eser iklim kurgu romanları olduğu için ekolojik problemlere, iklim felaketlerine çok fazla yer verdiği için gerçekten iklim problemi olarak da 21. yüzyılın ateşini kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Ve en önemlisi Mezopotamya kültüründeki o Süryanilerin, Ezidilerin, Kürtlerin, Türklerin bir aradaki o kültür kaynaşımı, birbirlerine verdikleri, aldıkları o kültürel şeyleri bize o kadar güzel anlatıyor ki gerçekten okuduğum en mükemmel dörtlü eser diyebilirim. Yani bu kadar çok çeşitliliğin olması ve bunları bu kadar mükemmel bir araya getirilmesi bu dört eserde dile getirilmiştir. Şimdi bu dört kitap üzerine benim de kendi yorumlarımı aktarmak istiyorum. Şimdi bu dört eserde bizim gerçekten kelime dağarcığımızı geliştirebilecek inanılmaz güzel kelimelere, onların kökenlerine, nereden geldiklerine, işte niçin kullandığımıza ve şu an günümüzde cümle içinde kullandıklarımızın da bunlar olduğunu, zamanla değişerek bu hale geldiğini çok güzel bize anlatan bir eser. Bu dört eserde kültürel farklılıkların bir araya gelişi yine çok güzel anlatıldığı için gerçekten diyorsunuz ki ülkemin her yeri ayrı güzel. Ve bir diğeri en önemlisi bu kitap zıtlıkları bir araya getiren bir kitap. Eskiyle yeni, mitolojiyle gerçeği, ondan sonra şimdiki kuşakla eski kuşağı bu şekilde birbirine geçiren çok güzel dört tane kitap. Hani burada hiçbir şeyi keskin hatlarıyla birbirinden ayıramıyorsunuz. Hepsi birbiri içinde artık bütünleşmiş ve birbirinin devamı gibi. Mesela bu kitabı sadece mitolojik olarak değerlendiremiyorsunuz. Onu gerçekle birlikte değerlendirebiliyorsunuz. Ya da sadece eski kuşağa hitap eden bir kitap olarak değerlendiremiyorsunuz. İçine yeni kuşağı da katmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu kitaplar tam bir iklim kurgu kitabı ve kesinlikle okumanızı öneririm. Buket Hoca'nın kalemi inanılmaz güçlü. Bu eserlerde de bunları bu şekilde dile getirmesi mükemmel. Hani keşke başka devamı da olsaydı, bir daha okusaydık. Ve beynimin bir kısmı eğer silinecek olsaydı ben kesinlikle 4 kitabı okuduğum bölümle Dark dizisini izlediğim bölümün silinmesini isterdim. Gerçekten ikisi de mükemmel eserler. Bu arada Dark'ı da şuraya bir yerlere bırakacağım. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Mükemmel bir dizi. Benim bugün kitaplar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.